Kanalın izlenmeleri iyi gidiyor. Ama monotonluktan da uzaklaşmak için yeni bir içerik de lazım. Ünlülerle yapılan içerikler çok izleniyor aslında. Ünlülerin Spotify listelerine bakayım. Öncelikle bana Türkiye'de çok kişi tarafından sevilen ve ilgi çekecek bir ünlü lazım. Mertcan Bahar olurdu aslında. Şu anda çok büyük popülerliği de var. Profilini arattığımda da geldi. Ama bu ne? Bu sanatçı profili. Şarkı çıkartmış. Olsun, Ali Biçim'in kişiselini arayacağım. Lan Alizade değil. Ali Biçim, evet. Profiller, evet. Bu gerçek Ali Biçim bence. Fitness playlisti de var. Aslında eğlenceli bir içerik olabilir bu da. Ama ilk bölümden daha ünlü biriyle başlayalım ya. Türkiye'de en çok sevilen, en çok tarafı tutulan, en çok fanatiği olan isim kim olabilir ya?
Isırırım Recep Tayyip Erdoğan'ı. Yalarım bile.
Reisle geldim, reisle giderim. Ulan dünya bir düşmanısa bir adama bil ki bu adam Barcelona'dan daha iyi top oynuyor kardeşim, döndürüyor. İstanbul İstanbul yapan adam.
Bizim kültürümüzde edep denilen bir şey vardır. Sözlerin felaket resmen foto.
Buldum hocam, buldum. Reis'le başlıyoruz ilk videoya. Spotify'a girip Recep Tayyip Erdoğan diye araştırmaya başladım. İlk önce karşıma bir şarkı geldi. Daha sonra profillere baktığımda ilginç profiller vardı. Hangisi gerçek Recep Tayyip Erdoğan bilemedim. En mantıklısı baştaki gibi geldi. Çünkü diğerlerinde anime kızları vardı ve birisinde Hiko Baba vardı. Ben de Reisi Cumhur olana tıkladım. Playlistlerin ismi de bir garipti. Yumuşak G ile yazılmıştı. Yanlış yazılmıştır herhalde diye düşündüm ve playlistlerin içine girdim. Baktığımda şaşırdım. Hepsi sanki benim gym playlistime benziyordu ve kaydettiğim şarkılar da vardı. Dedim ki herhalde reis spor yapıyor. İşte bu be reisim. Spor yapan reisim. Kaslanmaya devam. iki bin yirmi beşte siz de kaslı olacaksınız. İlk şarkıyla bir başlayalım dedim. Yani yüksek ritimli ortalama bir şarkıydı. Çok da bir şey anlamadım. Bu cidden de spor yaparken basılacak ve dinlenecek bir şarkıydı. Çok güzeldi. Zaten benim kayıtlı şarkılarımda vardı. Daha da ilerisi daha da güzel. Bu şarkılar tam da benim gym playlistim. Dinleyince aklıma böyle kaslı bir reis falan geliyor yani. Güzel müzik zevkine sahip reis. Ama çok fazla funk şarkısı var. Yani ben çeşitlilik de beklerdim. Bir de on bir Mart'ta oluşturulmuş bir playlist. Ama bu da aynı tür herhalde.
かぶれかぶれのやぶ医者がかぶれかぶれの竹やぶの中へ。
Bunlar benim hiç beklemediğim şarkılar ama arkadaşlar ya. Bu hesap belki de fake olabilir. İşte bu şarkı tam bir alfa, sigma, beta, gamma, omega şarkısı. Bunların ne olduğuna dair herhangi bir fikrim yok.
Şarkıyı dinlerken iş adamı Mundo yürüyormuş gibi hissediyorum. Sadece bir tane farklı şarkı gördüm ya. Öyle bence dediğim gibi genel olarak funk tarzı falan. Daha farklı şarkılar da var mı, onlara da bakacağım. Bu ilk dinleyişim falan ama cidden bana çok fazla bu gym playlisti gibi geldi. Böyle başka bir amaçla dinlenmezmiş gibi geldi. Tam olarak böyle basarken, spor yaparken eğer reis de spor yapıyorsa ve bunları dinliyorsa falan Türkiye'nin bu gelişimi rastlantı olamaz. Ben profilin fake olma ihtimaline karşı diğer playlistlere de bakayım dedim. E şöyle bir playlist var.
Bezoek mijn friends en friends of neem de benen naar Wenen.
İlginç, yüksek ritimli bir şarkı. Reis sen de mi Robert'çi çıktın ya? İsminde o kadar Gucci olan şarkı vardır ki cidden bir Gucci dinleyemedin mi?
Merrily we fall out of line, out of line.
Helal olsun, aşk olsun. Daha farklılık peki ne görebiliriz? Porçay, Yorgun Teokrat.
Bin değil milyon kaçak sınırı kapısından geçti. Çin'de doğmadığı sürece müminler hep kardeşti.
Bu eleştirel bir şarkı. Yorgun Demokrat'ın parodi şarkısı gibi. Bu da parodidir ya. Herhalde başına bir şey gelmez buradan da Porçay'ın, değil mi?
Bir araba bir ev için ömrünü verenler oldu. Bir sen kaldın geride.
Onun dışında bak bu şarkılar işte bence tam yakışan şarkılar. Domates, biber, patlıcan, kara sevda, arkadaşım eşek, Allah peni, bulla peni. Peni mi? Allah Penny. Barış Manço zamanını yakalamış isimlerin çok seveceği şarkılardır diye düşünüyorum yani.
Gözüm senden başkasını görmez oldu yar.
Şimdi bu sesler tiz sesler olduğu için bunlara ben de çıkabiliyorum. Gerçekten çok severim yani. Allah beni bulla beni al koynuna yar. Zordur. Herkesin harcı değildir. Gerçekten güzel şarkı da bu ne abi? Ich bin adlı YouTube kanalının ban yedirme videosu mu bu?
Ich komme umsonst in den Club, denn ich bin Adolf Hitler. Sein Scheitel Swag, ja, ich
Tamam, delikanlı gibi yorumlara yazıyorsunuz. Bu şarkının sözlerini duyduktan sonra böyle mi oldunuz?
Yemin ediyorum aynı.
Kann man sagen, dass Hitler der Mann Ihres Lebens war?
Ja, hundert Prozent.
Yoksa böyle mi oldunuz? Bir veya iki diye yorumlarınızı belirtin. Ya müzik zevki dediğin şey zaten şahsına münhasır bir şeydir. Dinleyen kişi için en güzeli odur. Genel olarak da ben ne kadar her çalan şarkıları beğensem de, mesela Barış Manço'yu falan Recep Tayyip Erdoğan'ın dinlediğini düşünsem de diğer şarkılar bana sanki biraz parodiymiş gibi geldi ya. Belki de gerçek Recep Tayyip Erdoğan hesabı olmayabilir gibi geldi. Ama bilmiyorum. Ben Spotify'ı yazınca bu geldi. Ben de bunu değerlendirdim. Olmama ihtimali de var. Bunu göz önüne de bulundurun lütfen. Beni kıran tek bir nokta vardı dediğim gibi. O da Robert isimli şarkının olup Gucci isimli herhangi bir şarkının olmamasıydı. Takipçi sayımız mı yetmedi be reis?
İzlenme sayımızı mı beğenmedin? Neyden dolayı Robert'ı aldın da bizi almadın? Helal olsun, e, canın sağ olsun. Bu arada ciddi ciddi böyle ünlü playlistlerine falan bakma videoları böyle hazırlayabilirim. Daha eğlenceli olabileceğini falan düşünüyorum. Serinin ikinci videosunda kimin playlistine bakalım. Böylece yabancı şarkılara da bakmış oluyoruz. İkinci videoda hangi isme bakacağımız yorumlardan seçilecektir. Yorumlarınızı esirgemeyin. Ben videoyu izlerken keyifli vakit geçirdim diyorsanız da hype puanıyla, beğeniyle, yorumla ve de artık katıl ile desteğinizi gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Keep it up, honey.
Keep it up.